6-7 ay Superlight 2 kullandıktan sonra Sora V2 ile tanıştığımda Superlight 2'yi bir kenara kaldırdım dostlar. Her ne kadar teknik açıdan, hertz açısından ve diğer konularda bu mouse sanki bir tık daha iyiymiş gibi gözükse de bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şimdi bakın, yorumlarda sürekli bunları tartıştığınızı görüyorum. Oyuncuysan eğer bir mouse'un teknik değerleri bizi çok bağlamıyor dostlar. Bizi asıl bağlayan konu mouse'un şekli ve ele oturuşu, hangisini daha rahat kullandığın. Eğer mouse'ların kronik sıkıntıları yoksa şayet, mesela kanalımızda yine var, SteelSeries Rival 3'ün kablosuzun incelemesi kanalda bulabilirsiniz. Aha o da burada zaten. Aha, burada duruyor kutunun içinde böyle. Şimdi mesela Rival 3 kronik olarak sensörün konumundan ötürü sıkıntılı bir mouse. Donmalar, takılmalar yapıyor. Şimdi bu iki mouse'da biz böyle bir şey gözlemlemiyoruz. Yani bu mouse'lar çalışıyor. Bunda bir sıkıntımız yok. İşte bu saatten sonra artık mouse'un sizin elinizde size nasıl hissettirdiği çok önemli. Geri kalan konulara çok fazla takılmayın.